Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Online maç ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu haftaki online maç ve arkadaşlık maçı kadromu oluşturmuştum. Bu hafta çıktığım maçlarda kadroyu pek değiştirmedim. Hatta hiç değiştirmedim diyebilirim. Bu kadroyla hafta sonu arkadaşlık maçları oynamıştım ve oyun içerisindeki online maçlara da yine bu kadroyla çıktım. Uzun süredir Alaba'yı kullanmıyordum. Bu hafta kondisyonu yüksek olduğu için tercihte bulundum. Onunla da oynamayı özlemişim. Göbekte kullanıyorum şimdilik. Bazen rakibin durumuna göre defansif orta saha yapıyorum. Bazen rakibe göre Vieira ile Alaba'yı yer değiştirip Vieira'yı göbeğe çekiyorum. Hani önde baskı yapması için. Pavard'ın kondisyonu, Alisson'un kondisyonu bu hafta yüksek. Sadece stoperlerimiz sıkıntı yaratabilir. Onun ikisinin de kondisyonu C. Hani maç öncesi formsuz gelebilirler. Hatta bu arada geri diyelim arkadaşlar. Rakibi de aramaya başlayalım. Open Challenge'da 3 gol atın etkinlik maçı. 2 gol atmıştım. Sadece bir gole ihtiyacım var. Bir gol attığımızda ben bu etkinliği en azından tamamlamış olacağım. Bu hafta etkinliklerde 3 günlük geldi. Hani Perşembeye kadar yapmamız lazım. Perşembe tekrardan bu etkinlikler gelecek. Rakip aranıyor şu an. Rakip arkadaşımız da gelsin. Hani normalde ben Matthäus'u kullanmayı da çok severim. Defansif yönü de çok güçlü. Hani haftalık kondisyonu yüksek olan oyuncuları da kullanmak istiyorum. Elimde varken değerlendireyim istiyorum. Normal online maçlarda da ara ara bu şekilde kullanıyorum. Rakip de gelmek üzere, Şampiyon ADS isimli Adana Demirspor'dur büyük ihtimalle ADS dediğine göre. Şöyle form durumuna bakalım. Yedeklerimiz de çok iyi. İlk 11 de gayet iyi. Ben değiştirmeyeyim. Böyle kalsın. Rakibe de bakalım bu arada. Rakip de 4-3-1-2 ile gelecek. İleride Messi'si varmış. Onayla diyelim biz. Rakibi de bekletmeyelim. İleride Messi'nin ikon kartı vardı ve mor kadroyla arkadaşımız gelecek. Güzel oyuncular da düşürmüş. Yani full mor kadro. İnşallah daha da güzel kadrolarımız olur. Daha çok ikonlarımız olur. Böyle gönlümüzden en çok geçen ikonları da düşürürüz. Ha ben bazen ikon isteyip de gelmediğinde de ya diyorum ki oyunda da güzel oyuncular var. Örneğin tamam Campbell'ı düşüremedim. Yani çok istediğim bir ikondu. Nasip olmadı. Diyorum ki elimde Van Dijk var. Van Dijk'ı da çok beğeniyorum. Onu kullanayım. Oyunda da gerçekten iyi normal kart ya da mor kartı olan futbolcular var. Hani bazen kendimi öyle teselli ediyorum diyebilirim. Örneğin Mbappe normal kartı bile çok iş yapmakta. Şöyle santradan bir kısa paslarla çıkmayı denesek. Tekrardan ileri aşağı savunması girdi araya. İyi çıkamadık santradan. Rakip arkadaş iyi geldi. Topu kapmamız lazım. Ceza sahası dışından şut çekti. Yaklaşmadı. Uzaklardan Suarez'le vurdu.
Şöyle ayağa oynayarak çıkmaya çalışalım diyecektim ama bir top kaybı yaptık. Çok kötü yerde topu kaybettik. Yine Suarez yine uzaklardan vurdu. Tabii hani kaleyi de bulmadı. İkidir. Rakip arkadaşımız uzaklardan denedi şansını. Şöyle kenara dönelim. Son anda pası attı. Neredeyse atamayacaktı. Vieira'dan ileriye. Şöyle aşağıya. Gelmedi ama kaptık orada. Kornere çıktı. Şans anı önümüzde kaldı top ama şutu çok da ahım şahım vurmadık ama korner gol şansı. Çok severim kornerleri. Yapma. Gole çok yaklaştık ama olmadı. Hani Roberto Carlos'un kornerleri çok etkili. Yine bir korner. Bu sefer biraz daha sert çizdik. Kaleci miydi acaba? Direkt direğe çarptı ama kalecinin teması yokmuş. Ben zannettim kaleci ve direkti ama out kararı çıktı. Yani Roberto Carlos'un iki kornerinden birinden gol çıkarmamız gerekiyordu. İkisine de yaklaştık ama olmadı. Şöyle bir baskı sonuç getirmedi. Rakip arkadaş iyi çıktı. Delit iyi girdi araya. Haydi şöyle önüne. Top yine bizde. Kapamadık. Rashford'la orada topu kapsak kaleye doğru gidecektik. Olmadı. Pavard'la hemen şöyle ayağımızdan çıkaralım. Kötü yerde top kaybettik. Bir ara pası denedi rakip arkadaş ama Alisson. Şöyle Alaba'yla çıkıyoruz. Rashford'dan yukarı doğru dönsek. Güzel bir pas. Aşağı doğru. Yapma ya. Savunma nasıl girdi orada araya? Çok iyi geldi girdi. Alaba kayarak aldı orada. Çek Rashford. Şuna vur. Kalecinin üstüne gitti vuruş. Güzel de vurdu. Gelişine tek vuruş ama kalecinin üzerine gitti. Korner bakalım. Şuna bir kafa gelir mi? Geldi ama gol olacak bir kafa gelmedi. Yine top bizde ama.
Aha, olmadı. Çok yaklaştık. Üst üste iyi baskı kurduk rakip kalede. Sağlı sollu geldik ama golü bir türlü bulamadık. Topu kapamadık orada. Rakip arkadaş kanada çok iyi döndü. Son anda bir müdahale, korner oldu. Yoksa Alexander Arnold iyi de kesebilirdi. Yani kafa vuruşu gelip topu ağlarımızda görebilirdik. Şu topu uzaklaştıralım. Şut şansı vermeyelim. Ve offside kararı. Tam da ilk yarının son saniyelerindeyiz. Artık maç, yani ilk yarı bitti diyebiliriz. Şöyle aşağıya dönelim. Ve maç bitti. Ben birkaç oyuncu değiştireyim en iyisi. Şu ileri hattaki hatta oyuncuları bir değiştirelim arkadaşlar. Orada bir farklılık yapalım. Form durumu yüksek oyuncularımız vardı. Baktığımız zaman York'u alalım. Haaland'ı da alalım. İleri üçlüyü tamamen değiştiriyorum. Gol bulamadık ilk yarı. Yaklaştığımız anlar oldu. Kalecinin çıkardıkları da oldu. Kornerlerden üst üste şansımızı denedik ama bir türlü golü bulamadık. İleri üçlüyü bakalım değiştirdik. Messi'nin de falso vuruşları çok etkili. Hani öyle bir imkanımız olursa falso vuruşlarını deneriz muhakkak. Haaland savunma arkasına koşuları çok iyi yapmakta. Bir de süper yedek özelliği var. Oyuna da şimdi sonradan girdi. Daha da etkili olabilir. York'ta Manchester United ikon futbolcusu. 97'ye kadar yükseliyor. Formu da yine yukarı doğru bakıyordu. Hazır rakip savunma da biraz yorulmuş olacak. Daha etkili oynayabilir. Savunmamız girdi araya. İyi geldik kanattan Delit'le. Delit çek şu topu. Çekemedi orada. Çok ağır kaldı tabii. En azından taç oldu. Kontra yiyebilirdik. Tehlike yaratabilirdi. Delit de hücuma katılmıştı bu dakikalarda. Şimdi koş koş geri savunmaya koş Delit sen. Geride boşluk vermeyelim. Rakip arkadaş uzun attı. Delit buna da yetişti. Kaleci Alisson. Henüz daha gol yok. Yapma, orada göz göre göre hata yaptık.
Aa, ben kalecim aldı diye rahattım. Gol yedik. Ben yani kalecim aldı zannetmiştim. Yatmıştı da hatta topa doğru. Nasıl gol yedi anlamadım. Hani rakip geçmezse izleyelim hatta. Sürpriz bir gol oldu. Ben rahattım. Hani kaleci nasıl olsa kaleciye doğru geliyordu top. Evet ya, kaleciye gelirken son anda vurmuş. Kalecinin çok rahat tutması gereken bir toptu pasta ama çok basit gol yedik. Şöyle bir pas. Yorke ile bir şut denesek. Yapma. Gole hemen cevap verme şansımız vardı. Ne yazık ki olmadı. Korner de olmadı. Alaba. Şurada bir boş alan yakaladık iyi ki. Ama Yorke'ye kötü bir pas oldu. Rakipte de Ederson varmış. Orada topu kaptık. Geri pas vermeseydik çok iyi olacaktı ama şuna biri dokunabilir mi? Bir karambol oluşturacaktık orada. Yine döneni aldık ama. Şöyle yukarı bir pas versek. Boş kale 1-1 oldu. En azından golü bulduk. 1-1'e getirdik maçı. Temiz bir gol oldu. Orada Vieira da çok iyi geldi. Vieira oraya. Arka direğe geldi ve boş kaleye tamamladı. Vieira'nın orada olması çok işimize geldi. Gol atmamızı sağladı. Dakika 74. Bana bir gol yetiyordu aslında bu Open Challenge tamamlamak için de. Top bizde. Hani en azından Open Challenge tamamlamış oluyorum. Haaland'ı kaçırır mıyız? Çok iyi. Vur şuna. Çok net pozisyon kaçtı. Diğer tarafa vursa gol olacaktı. Kalecinin üzerine de vuramadık. Doğrudan amuta vurduk. Haaland ama çok iyi kaçmıştı savunma arkasına. Alaba. Faul mü? Aslında topu çok güzel aldı gibiydi ama. Bakalım. Aa, kırmızı kart verdi. Cidden kırmızı kart vermiş. Olacak iş değil. Beckham'ı en iyisi dost yapalım. Oyuncu değişiklik hakkımız da yok. Ben çok temiz aldı zannettim ama resmen kırmızı kart vermiş oyuncuya attı. Tekrarını da izleyemedim hani orada. Hiç kırmızı kartlık bir müdahale değil gibiydi sanki. Nasıl kırmızı kart çıktı ben hala anlamadım. Yani olacak iş değil.
10 kişi kaldık yoktan yere ama haydi Haaland. Köşeye 2-1 oldu. 10 kişi kaldık peşine kontradan golü bulduk. Tam da 10 kişi kalmamızın peşine yakaladık bu kontrata. Çok iyi oldu. Çünkü rakip büyük ihtimalle gelecek. Eksiyiz de. Orta alan, bir de oyuncu değişiklik hakkımız da kalmadı. Orada kaptık topu. Messi ofansif orta sahada oynasa da geriye gelen bir oyuncu. Allah'tan ileride de formda forvetlerimiz var. Geçer mi? Yorke? Olmadı. 10 kişi direnmemiz lazım. Gol yemeden. Gel gel Gomez geriye gel. Gomez'i de geriye çekiyorum. Açık vermeyelim. Son saniyeler. Vieira çok iyi aldı. Faul yapmadan temiz aldı orada. York. Şöyle bir aşağı çek çalım. Çok güzel. Köşeye yuvarladık. Orada fake'i harika yaptık. İki kişinin arasından iyi çıktık ve golü kaydettik. Temiz güzel bir gol oldu. Ve 3-1. 10 kişi kaldıktan sonra iş çok değişti. Hani 11'e 11'de berabere kalacaktık. 10 kişi de oyun döndü. Oyunu kazandık. Ama York'un golü harikaydı. Gerçekten çok kral bir gol attı. Oyuna sonradan soktuk. İşe yaradı York. <laughs> İlk 11'de bu kadar etkili oynayamıyordu. Sonradan tabii Haaland ve York'un oyununa döndü. Oyuna sonradan soktuk. Dinçlerdi. Çok da fazla pozisyona girmişiz. Hani 3 gol var ama gerçekten bayağı da pozisyon oldu. 10 kişi kaldıktan sonra goller geldi peş peşe. Çok keyifliydi ama yani gol anlamında keyifliydi ama Alaba'nın kırmızı kartını hala anlam veremedim. Hani onun tekrarını izleyeceğim muhakkak. Orayı da çok hızlı geçtik. Hatta böyle yakınlaştırarak bakacağım. Hani net kırmızı kart mı? Çok şaşırdım. Kırmızı kart olmaması lazımdı. Yani ama tabii maçı kazandık. Yani 10 kişi kalmak belki de bizim işimize yaradı. Oyun bize döndü orada. Ama güzel oyundu. İnşallah siz de izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.